Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber sekizinci sınıf İnkılap Tarihi yüz bir soruluk genel tarama testine seksen ikinci sorudan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Parçaya göre hangi parçaya göre Türk halkı için hangisi söylenemez? Hemen okuyalım. Tekalifi Milli hakkında Mustafa Kemal şöyle söylemektedir. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bu parçayı önceki videomuzda okumuştuk. O yüzden bir daha okumayacağım. Şimdi bağımsızlıklarına düşkündür. Ulusal iradeye önem verir. Milli birlik ve beraberlik bilincine sahiptir. Milliyetçilik ruhuyla hareket etmiştir. Şimdi arkadaşlar, bağımsızlıklarına düşkündür diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Ulusal iradeye önem verirler diyebilir miyiz? Yani ulusal irade, yani milletin iradesine önem verirler mi? Verirler. Milli birlik ve beraberlik bilincine sahiptir. Evet. Milliyetçilik ruhuyla hareket etmiştir. Yani buna da aslında evet diyebiliriz. Çok çelişkili bir soru. Bu soruyu bakın yorumları kesinlikle cevabını istiyor, bekliyorum sizden. Çok güzel bir soru çünkü ama biraz çelişkili. Şimdi irade demek yönetimle, yönetim demek aslında. Yönetim demek, yani yönetmek demek. O yüzden burada irade ile ilgili pek bir şey yok gibi. O yüzden cevap B şıkkına daha yakın ama soru arkadaşlar çok yoruma dayalı bir soru. Yani siz nasıl yorumlarsanız o şekilde farklı bir cevaba ulaşırsınız. O yüzden bu soruyu mutlaka yorumlara yazın. Yani seksen ikinci sorunun cevabı şudur, nedeni de budur diye yazabilirsiniz. Devam edelim biz seksen üçüncü soruyla. Dönemin Milli Savunma Bakanı Refet Paşa'nın bu sözleriyle hangi uygulamanın önemine vurgu yaptığı söylenir? Bu ferdin zaferi değil, milletin zaferidir. Ve asıl kanı arabasıyla koşan, yavrusunu kucağında taşıyan köylü kadının zaferidir. Şükranı bir defa daha resmen ve alenen tekrar ediyorum. Vatandaşlar, bugün zaferimizi resmen ilan ediyoruz. Burada arkadaşlar neyin önemini veriyor arkadaşlar? Tekalifi milliye. Ne demekti tekalifi milliye? Zaten bahsetmiştik işte, milletin çabasıyla arkadaşlar zaferimizi resmen ilan ediyorduk işte. Tekalifi milliye sayesinde arkadaşlar halk da destek oluyordu. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Sakarya Meydan Muharebesi ikinci Viyana kuşatmasından beri devam eden geri çekilmenin son savunma savaşıdır bakın. Bu çok önemli.
İkinci Viyana Kuşatması ne zamandı? bin beş yüz yetmişlerde diyebiliriz arkadaşlar. yetmişlerde, seksenlerde olabilir. bin beş yüz seksenlerde olabilir. Tarihini şu an tam olarak hatırlamıyorum. İşte bakın ne kadar zaman geçmiş. Sakarya Meydan Muharebesi olduğunda ne zamandı? Yani bin dokuz yüz yirmi iki diyelim biz. Buna da bin dokuz yüz yirmi iki. yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç arasında. İşte bakın kaç, kaç yıl olmuş, yani bayağı yıl olmuş. üç yüz elli yıla yakın olmuş bakın. üç yüz elli yıla yakın süre Türkler geri çekilmiş arkadaşlar. Sürekli geri çekiliyoruz. Yani savunma savaşı. Ama bu Sakarya Meydan Muharebesi ile ondan sonra gelen baş, başkomutanlık Meydan Savaşı mıydı? Pardon şöyle. Başkomutanlık ve arkadaşlar Taarruz Savaşı vardı değil mi? Büyük Taarruz. İşte bunlarla beraber de savunma savaşından hücum savaşına geçmiş o Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Evet. Meydan Muharebesi. İşte bu iki savaşla beraber arkadaşlar Türk geri çekilmesi sona eriyor ve Türkler taarruza geçiyor arkadaşlar. Bu son savunma savaşı siyasi açıdan aşağıdaki hangi iki kazançlı antlaşmanın imzalanmasına önemli rol oynamıştır? Şimdi arkadaşlar bu Gümrü Antlaşması Ermenilerle olmuştu. Bu zaten daha önce, o yüzden olamaz. Gümrü Antlaşması'nı geçin, Mudanya Antlaşması var mesela. Lozan. Lozan da önemli bir antlaşmaydı. Ankara Antlaşması var. Kars Antlaşması var. Bakın Ankara Antlaşması da ne zamandı? Fransa ile olmuştu. Güney cephesini bitiren antlaşma. Onu da yazalım. Güney cephesini bitiren antlaşma. Cephesini bitiren antlaşmaydı. Hatırladığınız gibi. Yani önemli bir antlaşma. Arkadaşlar zaten anlatırken de demiştik. Bakın Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda Fransa imzalıyor. O yüzden Ankara Antlaşması kesin olacak. Ve Kars Antlaşması da olacağını buradan düşünebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Bu soruyu geçelim. Güzel bir soruydu az önceki soru arkadaşlar. Yani bize çok bilgi veren bir soruydu. seksen beşinci soruyla devam edelim. Bu durum örnek olarak hangisi gösterilemez? Askeri başarılar beraberinde siyasi başarıları da getirir. Evet arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı çok büyük bir örnek. Kurtuluş Savaşı arkadaşlar büyük taarruzla bitmişti. Sonrasında siyasi başarılar gelmişti. Kurtuluş Savaşı bakın askeri başarı, siyasi savaş başarı da Lozan Antlaşması diyebiliriz.
Lozan Barış Antlaşması hatta diyelim. Bu da güzel bir örnek olurdu. Örnek olarak gösterilemez. Zaten <laughs> örnek istiyormuş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'nın yapılması. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'nın yapılması. Sakarya Savaşı'ndan sonra Ankara Antlaşması'nın yapılması. Büyük Taarruz'dan sonra Mudanya Ateşkes Antlaşması yapılması. Afganistan Dostluk Antlaşması'ndan sonra Moskova Antlaşması'nın yapılması. Bakın burada bakın savaş sonra konferans yani siyasi. Savaş sonra antlaşma yani siyasi. Savaş sonra antlaşma yani siyasi. Ama burada antlaşmadan antlaşma yani olmaz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Burada direkt siyasi başarı siyasi başarı ilişkisi var bakın. Onu da yazalım. Siyasi başarı siyasi başarı ilişkisi. Bu soruya bakalım. Pardon. Savaş alanında elde edilen başarıların ulusal ve uluslararası sonuçları vardır. Buna en güzel örnek Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Az önce de bahsetmiştik. Bu savaşta elde edilen başarı Yunan ordusunun geri çekilmesine yol açarken diğer taraftan Güney cephesinde Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanmasını sağlamıştır. Bakın çok önemli bir savaştır dediğimiz gibi. Hem Yunan ordusunun geri çekilmesine yol açıyor hem de Fransa ile Ankara Antlaşması'nı imzalıyor. Güney cephesini bitiriyor. Yani çok çok önemli yani. Bir yanda bakın ülkenin batısında, bir yanda da ülkenin güneyinde çok önemli sonuçlar doğuruyor ve siyasi açıdan da dediğimiz gibi Fransa'nın imzalaması, Fransa çok büyük bir ülke bildiğimiz gibi. İngiltere'den sonra o dönemin en iyi ikinci ülkesi diyebiliriz. Yani Fransa'yı bile hani antlaşma imzalamaya zorluyoruz. O yüzden Sakarya Meydan Muharebesi Kurtuluş Savaşı'nın en önemli savaşlarından biridir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki duruma benzer bir durumu ifade etmektedir? Kütahya Eskişehir Savaşları, Moskova Antlaşması, Büyük Taarruz Sevr Antlaşması, Doğu Cephesi Gümrü Antlaşması, Birinci İnönü Savaşı Kars Antlaşması. Şimdi Kütahya Eskişehir'de biz kaybetmiştik. Kaybettikten sonra Moskova Antlaşması da Rusya ile bir, yapılan bir anlaş, antlaşmaydı ve arkadaşlar Rusya bize destek olacaktı. O yüzden böyle alakasız yani yenildik diye destek oluyorlar. Yukarıdakiyle çelişiyor. Yani çelişmiyor da hani mantıksal bir ilişki yok. Büyük Taarruz Sevr Antlaşması kesinlikle hayır. Büyük Taarruz'u kazandık. Arkadaşlar Yunanları ülkemizden attık. Sevr Antlaşması bayağı bir olumsuz bir anlaşma dediğimiz gibi.
Zaten Kurtuluş şey, Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra yapılan anlaşmaydı. Yani aralarında çok büyük fark var zaman olarak. Doğu Cephesi Gümrü Anlaşması. Gümrü Anlaşması zaten Doğu Cephesi'nde oldu. O yüzden pek alakası yok. Birinci İnönü Savaşı Kars Anlaşması. He. Bakın Birinci İnönü Savaşı Batı cephesinde oldu. Kars Anlaşması ise arkadaşlar Doğu cephesi ile ilgili. Yani Birinci İnönü Savaşı sayesinde hem Batı cephesinde bir ilerleme kaydettik hem de Doğu cephesinde bir ilerleme kaydettik. Aynı zamanda az önce de bahsetmiştik, Londra Konferansı yapılmıştı. Yani siyasi alanda da bir başarı elde ettik. Yani çok önemli bir savaş bakın Birinci İnönü Savaşı da. Yani Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Birinci İnönü Savaşı da çok önemli bir savaştır arkadaşlar. Bakın hem Batı cephesinde etkili oluyoruz. Yani Yunanları biraz daha geriye çekiyoruz. Umutlarını biraz daha kırıyoruz. Hem de Doğu cephesinde önemli bir başarı elde ediyoruz. Hem de Londra Konferansı sayesinde arkadaşlar siyasi alanda da bir başarı elde ediyoruz. O yüzden çok çok önemli bir savaş dediğimiz gibi cevabımız D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar bu şekilde. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Tabii ki diğer sorularda devam edeceğiz sonraki videoda. Aşağıda savaşlarla ilişkili olarak ifade edilen durumlardan hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhasını bitiren savaştır. Büyük Taarruz. Bakın doğrudur. Son savaşımız Büyük Taarruz. Sonrasında siyasi savaş başlayacak arkadaşlar. Mustafa Kemal'e gazilik unvanı Mareşal rütbesi verilmiştir. Sakarya Savaşı. Evet. Sakarya Meydan Muharebesi çok önemli bir savaştı dediğimiz gibi ve gazilik ve maraşellik rütbesini alıyor Mustafa Kemal. Londra Konferansı düzenlenmiştir. Kütahya Eskişehir Savaşı Savaşı. Bakın arkadaşlar az önce demiştik. Kütahya Eskişehir'i kaybettik ama Londra Konferansı Kütahya Eskişehir'de değil, Birinci İnönü Savaşı ile ilgilidir. İnönü Savaşı. O yüzden yanlış olacak. Cevabımız C seçeneği. Çerkez Ethem isyanı bastırılmış Birinci İnönü Savaşı. Yani bu da doğru sayılır arkadaşlar ama C şıkkı az önceki bakın soruda da bir ifade geçiyordu. Hangi soruda geçiyordu? Bakın Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'nın yapılması bakın burada geçiyor. Yani o yüzden Birinci İnönü Savaşı ile Londra Konferansı'nın bir ilişkisi var. Kütahya Eskişehir Savaşı'yla da arkadaşlar yenildik. O yüzden biraz daha geri çekilme oldu Batı cephesinde. Hatta hatta T B M M'nin Kayseri'ye taşınması gündeme gelmişti arkadaşlar. Taşınması gündeme geldi. Taşınması gündeme geldi.
Yani aslında Kütahya Eskişehir Savaşı çok önemli bir savaş yine. Kaybettik ama yani ondan sonraki savaşı da kaybetseydik pardon. Arkadaşlar belki de Kurtuluş Savaşı'nı kazanamayacaktık. O yüzden Kütahya Eskişehir Savaşı aslında önemli bir savaş. Yunanların umudu artıyor ama biz yine de arkadaşlar diğer savaşlarda kazanıp Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyoruz. Kütahya Eskişehir Savaşı arkadaşlar neredeyse T B M M'yi bile yok edebilirdi bakın. Kayseri'ye taşınması gündeme geldi. Ankara'dan Kayseri'ye taşıyacaktık. Yani Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonraki savaşı da kaybetseydik belki de T B M M yok olacaktı ya da Kayseri'de olacaktı ve çok büyük bir etkisi kalmayacaktı. O yüzden Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybetmemiz ama sonrasında toparlanıp Kurtuluş Savaşı'nı kazanmamız çok önemlidir diyoruz. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. seksen sekizinci sorudan devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.